Ne dinliyorsun böyle heyecanlı heyecanlı?
Maç öncesi motivasyon müziği.
Mehmet Emir Türküsü'yle mi hazırlanıyorsun maça?
Evet.
Bu ne yapıyor lan böyle?
Rüyasında Barcelona'ya gol attığını görmüş. Gol sevincine hazırlanıyor.
Lan geçen hafta Konya gol atamadı. Barcelona mı gol atacak? Anca rüyasında görür.
Değerli cemaat, beni cenaze var diye çağırdılar. Mefta nerede?
90 dakika sonra burada hocam.
İyi o zaman ben bir abdest tazeleyeyim.
Hayır İsmail.
Bu İsmail niye ısınıyor?
Muslera'nın ağrıları varmış. Ne olur ne olmaz diye İsmail'i de hazır tutuyoruz.
Vallahi İsmail oynarsa rekoru kırarız.
Ne rekoru abi?
Hakan Arıkan'ın bir maçta 8 gol yeme rekoru.
Abartma istersen, formumdayım bu aralar. Değil mi Halil abi?
Tabii canım, ne demezsin.
Lan amma abarttınız. Korkmayın bu kadar. Messi yok. Barcelona eski Barcelona değil.
Biz de artık eski Galatasaray değiliz. Sorun orada şekerim.
O da doğru. Öyleyse korkabiliriz.
Ya Arda abi o değil de Barcelona'dayken Messi ile aran nasıldı?
E işte belli etmezdi ama kıskanırdı beni. Göbeğini mi kıskanırdı?
Adama Traore ko, Ömer Bayram tutmuş ko.
İmkansız ko.
O zaman Aubameyang ko, Nelson tutmuş ko.
O daha da imkansız ko.
Öyleyse temelli sıçmış ko. Onlar ne ko?
Onlar ne diyor?
Anladık lan. Seni de tercüman diye aldık. Bütün konuşmaların sonuna kok atıp para kazanıyorsun.
Harbiden o poşetteki ne başkanım?
Galibiyet priminiz. Maçı kazanın. 5 kiloluk ayçiçek yağını alın.
Ben demiştim size bu maçın primi değerli olur diye.
Yalnız bir tane eksik burada.
Adama Traore diye biri var rakipte, ona verdik. Herif maça çıkmadan önce kendini yağlıyormuş.
Takım hazır mı Torrent?
Takım ko hazır ko.
Takımda ruh yok ko.
Takımda ruh yok diyor başkanım.
Onun için de bir çözümüm var.
Hepiniz parmağınızı katın.
Ne oluyor ko?
Sen ruh yok demedin mi?
Kimin ruhunu çağırıyoruz başkanım?
Galatasaray'ın 2000 ruhunu.
O ruh bir daha gelmez başkanım.
Olsun, bir deneyek.
Ey ruh, geldiysen 3 defa ses ver.
Ey ruh ko, gelmiş ko, 3 defa haber vermiş ko.
Aha geldi, vallahi geldi.
Arkadaşlar maç başlayacak, sizi bekliyorlar.
Ruh değilmiş, güvenlik görevlisiymiş. Ne yapacağız şimdi?
Allah yardımcımız olsun ko.
Getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balınan helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balınan helva yeriz.